Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Ross Park Mall'u, yani alışveriş merkezini gezeceğiz birlikte. Umarım zevkle izlersiniz. Evet, mall'un içine girdik, alışveriş merkezine. Böyle maske zorunluluğu var tabii, herkes takmak zorunda. Bayağı az kişi var bugün. It's good. Eskiden burada telefon kılıfları vardı, şimdi maske. <laughs> Baksana. Aslında bakabilirim, dur ben. Dönüşte bakayım. Ha, it's nice. Üst kat restoranlar ama tabii şu an kapalı. Sephora. Girelim mi Sephora'ya? Zaten e, bakmak istediğim şeyler vardı. Yalnız sıra var sanırım. Hemen hop diye giremiyorsun. Ben hayatımda Sephora'yı bu kadar boş görmedim ve bugün günlerden cumartesi olduğu halde. Bakabiliyor musunuz? Genelde sıra olur. Hiçbir şeye ulaşamazsın hemen. Wow diyorum, başka bir şey demiyorum. Çok boş. Resmen sadece biz varız. Ee, Rihanna'nın Fenty Beauty. Bunun mesela şöyle bir fondötenler otuz beş lira. So good. Marc Jacobs Beauty'yi ben çok severim. Bunun yeni aa, şeyi çıkmış. Kaş e, kalemi. Ama Sena'nın daha yeni gelmedi daha. Buraya. Burası da Hourglass ve Estee Lauder. Hourglass'ın şu allıkları çok güzel. Fiyatı ne kadarmış? Oh, pahalı, kırk dolar. <laughs> Her şeyini çok beğeniyorum. Çok güzel. Özellikle bu al, e, farları. Bu da mini farları. Hani kırk sekiz dolar vermem şu beş adet dersen yirmi beş dolara küçük versiyonu var ve zaten e, kim bitirmiş ki far paletlerini? <laughs> Bence küçük boyları her zaman daha iyi. Armani'yi çok severim. Özellikle Luminous Silk e, fondötenlerini. Bende bir tane var. Zaten çok kullanmıyorum. O yüzden kaldı öyle.
Laura Mercier'in e, renkli nemlendiricisi mini boyları. Ne kadar güzel değil mi? Yves Saint Laurent e, çok beğeniyorum. Çok güzel. Her şey çok güzel. Bu fondötenleri çok güzel. E, Touche Eclat e, concealer zaten bende var bu. Concealer bu. Bende olan. Çok güzel. Aşırı aydınlatıyor göz altlarını. Ve bunlardan bir tane aldım. Böyle kırmızı bir boya. Süper. Burası da Laneige. Kore markası. Ee, birkaç ürününü denedim. Sevdiklerim de var, sevmediklerim de var. Mesela geçen e, aldığım şu Milk Cleanser çok hoşuma gitmedi. Tamamen temizlemedi makyajımı. Temizlemeyi vaat ediyordu aslında. Ama şu kremleri çok güzel. Yüz kremleri. Ee, başka neyi güzeldi? Kullanıyordum aslında. Şu Essence'i falan çok hoş. Fresh markasını çok seviyorum. Özellikle bu cleanser'ın temizlemeyeceği, temizlemeyeceği hiçbir şey yok. En güzel kısımlar da buralar. En çok sevdiğim kısımlar Sephora'da. Her şeyin küçük versiyonu var. Bazı şeyleri e, uzun süre bitiremiyorsunuz zaten. En güzeli bir küçük versiyonlarından almak. Hani küçük e, allık, küçük işte temizleme ürünleri hem denemiş oluyorsunuz çok para vermeden. Hem de e, uzun süre bitmeyen ürünleri büyük versiyonunu almak mantıklı gelmiyor. Tamamen boş her yer. Ben buraya gireceğim şimdi. Galiba direkt girebiliyoruz. Sıra yok. Çok güzel bir mağaza. İnanılmaz seviyorum. Çok güzel şeyleri var, parçaları var. Evet, buradaki alışverişim de bitti. Bir tane taş, bir tane takı aldım. Şimdi başka bir yere gidiyorum. Haydi bakalım. Kate Spade. Kate Spade'in çantalarını çok beğeniyorum. Çok kaliteli, çok güzel gerçekten. Kıyafetlerini tabii alamayız ama çantalarını biraz para biriktirip neden olmasın, right? Burberry.
Seto. Benim mağazaya doğru gidiyoruz herhalde. E, Ross Park'a gelmemin sebebi Nordstrom. <laughs> Çok severim. Her şey var. Hani Türkiye'de ne de gibi desek Boyner gibi belki. Hani her şey mevcut. Bilmiyorum şimdi. Eskiden Y K M falan vardı ama. Şimdi girelim Nordstrom. Yeah. Aa, bir tane e, kontür, kontür e, bakmak istiyorum. Ve de maskara almak istiyorum. Maskaram e, aylar geçti. altı aydan fazla oldu. Ya burası biraz e, hani uygun da var, çok pahalı malzeme de satıyorlar yani. Depends biraz da. Ya çoğunluk pahalı, evet. Bu taraf makyaj. Ee, her şey var. Bu taraf ayakkabı. Benim sevdiğim. Öbür taraf erkek. Üst katta bayan elbiseleri satıyor. Mesela Charlotte Tilbury çok severim. Ben de çok severim, çok severim demeye başladım ama ne yapayım, çok severim. <laughs> Ya. Burası da Tom Ford. Ee, buralarda da takılar var. Buradaki takılar bana hitap etmiyor. Biraz e, çok kadınsı. Daha olgun insanlar için gibi geliyor. Burası için sadece ayakkabı ve makyaj ürünleri için geliyorum açıkçası. Yine çok sessiz buralar. Eskiden burada yürüyemezdin yani, sıra olurdu. Şimdi böyle. Hmm. Saç ürünleri. Biraz daha makyaj, parfüm. Hepsi mevcut. Herkese tekrardan merhaba. Halen dolaşıyoruz. Birçok şey aldık. Ee, makyaj malzemesi aldım. Ee, maske aldım ama böyle maskeler değil. Daha keten böyle. Hani yıkanabilir maskelerden. Ee, bayağı güzeller. Gösteririm size sonra. Bu arada bazı mağazalar açılmış. Mesela Gap açılmamış, halen kapalı burada. Bilmiyorum. Ne zaman normale döneceğiz? Biliyorum gene aynı şeyi söyledim ama çok sıkıcı. Şeker diyarı dedikleri bu olsa gerek. Çok da güzel görünüyor. <laughs> Hi.
Karşıda Macy's var, görüyor musunuz? Bu Amerika'da bir Macy's, iki Nordstrom. Çok ünlü. Her yerde var. Çok büyük bir mağaza. Ee, çok güzel indirimleri de oluyor belli zamanlarda. Bayağı güzel. Her şey mevcut bir de. Hani ev eşyasından giyime, makyaja kadar. Bugün girersem içine beş saat çekerim herhalde. O yüzden bugünlük zor. Ee, içeri girmek, girmek istemiyorum. Uzun süre kalmak istemiyorum. Yukarı çıkacağım. Biraz da yukarı bakmak istiyorum. Şöyle. Eskiye göre bayağı bir yavaş. Kimse gelmiyor artık alışveriş merkezlerine. Daha çok online hareket ediyorlar. Alışveriş yapıyorlar. Bu mağazayı daha önce de göstermiştim galiba. Her yerde karşıma çıkıyor. Çok da seviyorum. Spor mağazası. Spor ayakkabı satıyorlar burası da. Çok iyi bir yer. Zara Amerika'nın birkaç yerinde var ama oturduğum yerde Pittsburgh'da yok ama Loft, Aldo bunlar mevcut. İndirim varmış burada da. Fena ayakkabıları yok ama hani her gün gittiğim bir yer değil aslında bu mağaza. Ben daha çok e, bunlar kendi markalarını satıyor doğrusu söylemek gerekirse. Ben öyle sevmiyorum. Hani bana hitap etmiyor. Bak. Şu mağaza da çok güzel. Bir sürü güzel şeyleri var. Çok hoş. Bak. Burası da food court. Yani e, ne diyorlardı? Yemek alanı. Ama ne kapalı tabii. Normal. Bazı yerler açıkmış gerçi ama çoğunluğu kapalı yani. Normalde burası full çekerdi. Bir de yemek yiyemiyorsun zaten burada. Polisler orada bekliyorlar.
Burası da kapalı. Aa, Nespresso açılmış burada. Daha yeni görüyorum. Nespresso'nun kahvelerini, kahve makinesi var. Ben de çok seviyorum evde. Profesyonel latte makinesi. Böyle. Buradan kahve alabiliyorsunuz. Lush var burada. Türkiye'de de Lush vardı ama herhalde e, kapandı. Burada da altınlar var. Hatta bazıları Made in Turkey diyor. Bunu, onu görünce çok seviniyorum. Aynen böyle. Bakın. Hiçbir şey yok. Yani alıp götürebiliyorsun sadece. Burada yiyemiyorsun. Bu nasıl altındır ya? Bu nasıl, insanlar bunu nasıl takabilir? Ne kadar büyük. Hintli amca da buradaymış. Ee, Apple'da gene sıra var. Alışveriş merkezinin içinde de Apple var ama dediğim gibi içeri giremiyorsun ha deyince. Bath and Beyond. Kısayla alıyorlar. Ne kadar az kişi var. Coach markası. Bu karşıdaki Eddie e, en sevdiğim spor mağazalarından biri. Çok güzel montları var. Tişörtlerini falan çok beğeniyorum. Çok hoş. Aşağıda gene Michael Kors. Beauty, Skechers. Evet arkadaşlar, bugünlük benden de bu kadar. Kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Gelecek hafta görüşmek üzere.